Evet gençler, bugün temel konfigürasyona bakacağız. Yani bir router'a temelde hangi ayarlar yapılıyor, onlarla ilgili bir ayarlamalara bakacağız. İşte router'a isim verme, şifre verme, telnet şifresi verme, açılış mesajı girme gibi bilgileri ayarlamaya göstereceğiz. Herhangi bir router alıyoruz ama alışık olduğumuz için on sekiz kırk bir ile başlayalım. on sekiz kırk bir router'ımızı alıyoruz. Çift tıkladık. C L I'ya geldik. E, router'da herhangi bir konfigürasyon olmadığı için, açılış konfigürasyonu olmadığı için bize e, sihirbazı çalıştırmak isteyip istemediğimizi soruyor. Biz no diyoruz. Şimdi geldik. E, user modumuzda, user exec modumuzda gördüğünüz gibi büyük işaretiyle gösteriyor. Burada temel router kullanımıyla ilgili bilmeniz gereken şeylerden de bahsedelim. Soru işareti verebileceğimiz komutları gösteriyor. Bakın şu anda verebileceğimiz komutların listesi karşımıza geldi soru işaretine basınca. Burada e, komutu tekil hale getirdikten sonra gerisini yazmanıza gerek yok. Eğer tamamlamasını istiyorsanız tekil hale getirdikten sonra komutunuzu tab tuşuna bastığınız zaman gerisini tamamlar. Örnek verelim. Ee, mesela disable ve disconnect komutları ilk üç harfi aynı ama dördüncü harften itibaren e, komutlar tekil hale geliyor. Örnek verelim. Mesela dis dedik. Bakın tab tuşuna bastığım zaman herhangi bir tamamlama yapmıyor. Ama disable olması için A'ya bastıktan sonra ne yaptı? Tamamladı. Disconnect de bundan sonra yine aynı şekilde C'ye basarsak da arkasından tab'a bastığımızda disconnect olarak tamamlıyor. Ee, bunlar basit kullanımlar. Ee, şimdi klavyedeki yukarı aşağı yön tuşlarına basarak e, önceki vermiş olduğumuz komutları geri çağırabiliyoruz. Ee, böyle bir güzelliğimiz de var. Şimdi e, ayrıcalıklı çalışma moduna geçeceğiz. Bunun için enable komutunu veriyoruz. Bakın enable komutu n'den itibaren e, tekil hale geldiği için tab'a bastığımda enable'ı tamamladı. Tab'a basmadan, yani enable yazmadan da enter'a bastığımda komut çalışacaktır. E, burada Dikkat ederseniz e, enable komutunu verdikten sonra promptumuz değişti. Daha önce büyüktür işaretiydi. Şimdi diyez haline geldi. Yine burada soru işaretine basıyorum. Dikkat ederseniz e, mod değişince aynı yerde olduğumuz halde e, verebileceğimiz komutların sayısı değişti. Dikkat ederseniz altta more yazıyor. Bu daha fazla komut var demektir. Burada Enter tuşuna basarsanız satır satır ilerler. Tab, e, boşluk tuşuna basarsanız da sayfa sayfa ilerler, komutları size gösterir. E, burada komutlarımızı biraz incelediğinizde aslında bir bilgisayar kullanırken de size lazım olacak olan komutlar olduğunu göreceksiniz. Delete, dir, ondan sonra e, erase, mkdir, rmdir, write gibi komutlar birçoğu bizim e, normal bilgisayar kullanımında kullanmış olduğumuz komutlar. Show da aynı şekilde. Show komutu da e, sistem bilgisi gösteriyor. Sistemde herhangi bir yeri merak etmişsek onu show komutuyla görebiliyoruz. E, temel konfigürasyon yapmak için de global konfigürasyon moduna geçiyoruz. Global konfigürasyon moduna geçerken de configure terminal deyip global konfigürasyon moduna geçebiliyoruz. Burada vereceğimiz komutlar biraz önce vermiş olduğumuz, görmüş olduğumuz komutlardan daha farklı komutlarımız var. Bakın, tamamen daha farklı komutlar burada yer alıyor. Öncelikle router'ımıza bir isim verelim. Burada e, ağdaki cihazlara host dendiği için router'ımızın ismi de, router'ı da host olduğu için host'a bir isim veriyoruz. Host name diyoruz. Bundan sonra boşluk verip arkasından komutum e, vereceğimiz ismi yazıyoruz. Biz isim olarak R alt çizgi Mersin diyelim. Router'ımızın ismi artık R alt çizgi Mersin haline dönüştürdük. R'yi router'ı temsilen verdik. Burada e, ayrıca çalışma moduna veya da router'ı konfigüre etmeye girerken e, kullanılacak olan şifre verme kısmına girelim. Biraz da güvenlikle ilgili. Burada enable dedikten sonra bakın, enable komutu, şifre vermiş olduğumuz yer, iki tane parametremiz var. Bir tanesi password, bir tanesi secret. E, enable secret olarak vermiş olduğunuz şifre, e, örnek verelim. Yahya Günsür M T A L olsun büyük harflerle. Bu şifre e, Ayarlarda saklanırken hashlenmiş olarak saklanır. Enable password ise enable password olarak vermiş olduğumuz şifre ise on bir C diyelim ve D. Vermiş olduğumuz bu şifre ise ayarlarda saklanırken açık olarak saklanır. Yani clear text olarak saklanır. Ee, ayarlara baktığımız zaman bunu görebiliriz. Ayarları nereden görüyoruz? Burada konfigürasyon modundayız. Konfigürasyon modunda show komutları çalışmıyor. Bir bakalım. Bakın show komutumuz yok burada. Biz show komutunu kullanacağız ama show komutu nerede? Şuradan biliyoruz ki e, normal ayrıcalıklı çalışma modundaki show komutunu da görebiliriz. Ama ayrıcalıklı çalışma modunu kullanamadığımız için e, inmemiz gerekiyor. O e, o menüye girmemiz gerekiyor. O moda inmemiz gerekiyor. Bunun için exit komutunu verebiliriz. Veya kontrol C diyebiliriz. Bakın bunların hepsi bizi ayrıcalıklı çalışma moduna indirdi. Daha önce config modundaydık. Şimdi ayrıcalıklı çalışma modundayız. Burada show running config dediğimizde, çünkü şu anda çalışan konfigürasyon dosyamız running config diye geçiyor. Bastık. Bakın enable secret'imiz hashlenmiş şekilde, şifrelenmiş, kriptolu bir şekilde görünürken enable password'ümüz olduğu gibi görünüyor. Onun için e, biz buradan bir daha exit diyoruz. Artık bakın e, normal çalışma moduna düştük. User moda düştük. Buradan ayrıcalıklı çalışma moduna geçmeye çalışıyorum. Enable dedim. Benden password istedi. Yahya Günsür M T A L demiştik büyük harflerle. Bakın enable, enable secret şifremi girerek buraya girişimi yaptım. Configure terminal diyerek configure terminal diyerek tekrar config moduma geldim. Ee, bir başka özelliğimiz banner mod D vereceğiz. Bu da e, günün mesajı. Burada banner mod D komutundan sonra e, vereceğiniz ilk karakter, yani buraya yazacağınız ilk karakter, mesela biz şimdi ünlem yazdık. E, verilen mesajdan sonra en sonda bitirme karakteri, yani ilk karakterin ve son karakterin aynı olması gerekiyor. Arada enter tuşunu kullanabilirsiniz. Birden çok satır kullanabilirsiniz. Unutmamanız gereken nokta şurası. İlk başlamış olduğunuz e, karakteri en sonda verdikten sonra enter'a bastığınızda iki karakter arasındaki mesajı kaydedecektir. Bakın banner modemizle e, kaydettik. Şimdi temel konfigürasyonumuzda birinci kısım bu kadar. E, bunları mutlaka uygulamamız gerekiyor.